Cevap verin. Toplu cevaplıyorsun.
Olur, o da olur. Ha, tamam.
Tabii toplu cevaplıyorsun
Bir soru daha alabiliriz. Değerlendirme de olur. <laughs> Oraya yönelik. Yok sanırım.
Yok mu kimse?
Yok.
Ya çok ikna edici olduk ya hiç ikna edici olamadık.
O zaman
Sen buyur hocam.
o zaman ikimiz de.
Tabii.
Ya ben şey diyeceğim, Ermeniler hani tıpkı Kürtler gibi, işte tıpkı Rumlar gibi bu toprakların otokton yerli halkı yani.
Ben de
Şimdi böyle bir şey var ki yani öyle bir tarih yaratılıyor ki. Şimdi Hümeyni 1979'da İran'da iktidarı aldığı zaman nasıl ki Persi demiştir. Yani kendinden önceki İslam öncesi bütün değer ve birikimleri, kültürel sürekliliği kesmişse Mustafa Kemal da tarihi 1919'dan başlatmıştır. Yani bu tarihin içinde Ermeni var, bu tarihin içinde Kürt var, bu tarihin içinde işte Rum var, bu tarih... Çünkü Anadolu'nun tarihi dediğimiz şey Anadolu'nun yerli halklarının tarihidir. Şimdi sen bunu inkar ediyorsun ve 1923'ten sonra Kürtsüz, Ermenisiz, Rumsuz bir doktrin yaratıyorsun. Yani komik bir tarih yaratıyorsun. Ha, dediğim gibi yani Ermeniler aslında konumu ve statüsü Osmanlı'da neydi diye bakacak olursak bir kere Ermenilerin aslında bu topraklarda ilk partileşen halktır. İşte Hınçaklar, Taşnaklar, işte bunun yanında falan filan ilk partileşen halktır. Ve bu topraklarda ilk Sosyalist Parti'yi kuran Hınçaklardır. Ve Komünist Manifesto'nun ilk çevirisini yapan yine Hınçaklardır. Yani bunun haricinde mimari olarak yani özetlemek gerekirse Ermenilerin bu topraklara faydasından başka bir şey olmamıştır. Ve onlar da hani biraz da ulus devletin, Kemalist ulus devletin gazabına uğramışlardır diye düşünüyorum ben.
Bence biraz da az kaldı.
Yani
ya ben
o birazı siz açın artık.
ne olduğunu yani niçin buraya geldiği, yani nasıl oraya gelindi Millet-i Sadıka'dan. O tabii çok kapsamlı bir şey, çok fazla söylenecek şey var ama biraz lafına ek olarak ben de tabii sen öyle demek istemedin ama ben şöyle düşünüyorum. Yani Ermeni tehciri denilen olay aslında gerçekten de Holocaust'un prototipidir. Çünkü bana kalırsa tehcir lafını kullanıyor ya resmi tarih. Bence o lafı almak lazım ve ne manaya geldiğine bakmak lazım. Yani resmi tarihin elinden o lafı da almak lazım. Çünkü bana kalırsa aslında tehcir denilen şey nedir biliyor musunuz? Hareketli bir toplama kampıdır. Nasıl ki Almanlar Musevileri Almanya'nın dışında Auschwitz gibi bir takım toplama kamplarında, temerküz kamplarında bir araya getirdilerse, Aslında tehcir denilen şey de hareketli bir toplama kampıdır. Ve bu hareketli toplama kampında insanların bütün hakları, anayasal veya hukuki hakları askıya alınmak suretiyle insanlıkları, yurttaşlıkları elinden alınıp hiçbir hakları ve yurttaşlıkları olmadığı için de her türlü saldırının mübah olduğu bir insan grubuna indirgenmiştir. Siyasal olmayan insana indirgenmiştir. Haklarla donanmış olmayan insana indirgenmiştir. Çağdaş bir İtalyan filozofunun tabiriyle çıplak insana indirgenmiştir. Biyolojik varlığa indirgenmiştir. Ve nereye götürmek üzere? Zora götürmek üzere. Dolayısıyla gerçekten de yani o anlamda ben ciddi bir örnek oluşturduğunu düşünüyorum daha sonraki soykırımların.